Selamlar arkadaşlar. 18 Ağustos Pazar günü maçlarıyla karşınızdayım. Zwolle Feyenoord. Feyenoord önceki hafta berabere kalmıştı. Öne geçtiği maçta bir puana yetindi. Bugün daha farklı bir Feyenoord olmasını bekliyorum. Deplasmanda daha rahat oynayacaklardır. Tek başına 3 gol atacaktır bugün Feyenoord. Deplasman 2.5 üst 1.57'den öneririm. Başakşehir Alanyaspor. Başakşehir hafta içi Avrupa maçı oynadı. Lige tekrar dönüyor. Hafta içi yine bir Avrupa maçında daha çıkacak. Bu sefer deplasmana gidecek. Biraz rotasyon yapabilirler. Alanyaspor'un da oynadığı oyunu beğeniyorum ben. Bugün en kötü ihtimalle kaybetmeyeceğini düşünüyorum Alanyaspor'un. 0-2 çifte şans 1.37'den öneririm. Biraz daha oran yükseltmek için Alanyaspor galibiyeti de denenebilir. Ama burada ilk tercihim Alanyaspor'u kaybetmez olacak. Hellas Verona Napoli. Napoli şampiyon olduktan sonra kadrosunu pek bozmadı ama o istikrarı da pek sergileyemedi. Hellas Verona da ligin orta sıra takımlarından biri, kendi sahasında gol atacaktır. Napoli de atar. Gollü bir maç bekliyorum. 2.5 üst burada 1.66'dan öneririm. Real Sociedad Rayo Vallecano. Real Sociedad iyi iç saha takımlarından biri. Bugün kazanarak başlayacaklardır. Maç sonucu bir öneririm. Herkese bol şans.